Merhabalar, Filiz Hanım's YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Yine muhteşem bir tarifle bir aradayız. Pazılı kiş yapıyoruz. Nefis bir kiş hamuru hazırlayacağız. İnanılmaz lezzetli olacak. Üzerini de böyle bol yeşillikli ve bol peynirli çok lezzetli bir içle dolduracağız. İlk yapacağımız işlem hamuru mayalamak. Öncelikle yoğurma kabımıza bir paket yaş mayanın çeyreğini koyalım. Üzerine bir yemek kaşığı toz şeker ve en son olarak da yarım su bardağı ılık su koyalım. Mayanın aktif hale gelmesi için biraz bekleyelim. Mayanın bu şekilde köpürmesi gerekiyor. Artık sıvı malzemelerimizi ilave edebiliriz. Bir çay bardağı süt, ılık olacak. Bir çay bardağı sıvı yağ, bir su bardağı ılık su. Bu arada kullandığım bardak ölçülerini belirtmek istiyorum. Çay bardağı seksen mililitre küçük boy çay bardağı. Su bardağı ölçüm klasik su bardağı iki yüz mililitre. Kontrollü bir şekilde un ilavesi yaparak yoğurmaya başlayalım. İlk olarak üç su bardağı un ilavesi yaparak hamuru yoğurmaya başlayalım. Hamuru yoğurdukça un ilavesi yapalım. Yoğururken bir tatlı kaşığı tuz ilave etmeyi unutmayalım. Mayalı hamurlarda ne kadar çok yoğurursak o kadar güzel olur. Elimizi bırakan, çok sert olmayan, çok yumuşak da değil, böyle toparlanmış, eli bırakan bir hamur olduğu zaman yoğurmayı bırakalım ve mayalanması için streçleyelim. Ya da bir poşet geçirip üzerini örtelim. Hamur mayalanırken biz iç harcımızı hazırlayalım. Bunun için bir bağ pazıyı çok ince olacak şekilde doğrayalım. Sap kısımlarını kullanmıyoruz, onları ayırıyoruz. Yarım bağ yeşil soğanı da ince ince doğrayalım. Sırada yarım bağ maydanoz var. Maydanozu da ince ince doğruyoruz. En son olarak biraz dereotu doğruyorum. Yeşil soğan ve dereotu koymak isteğe bağlı. Damak zevkimize uyuyorsa mutlaka koyalım. Doğradığımız yeşilliklerin hepsini bir kabın içerisine koyalım ve üzerine bir su bardağı lor peyniri, bir su bardağı rendelenmiş kaşar peyniri, yüz elli iki yüz gram beyaz peynirini ufalanmış bir şekilde ilave edelim. üç yumurtayı da çatalla biraz çırpalım ve harcın içine ilave edelim. Harika bir iç harcı hazırlıyoruz. Şimdi sıra hazırladığımız bu iç harcını lezzetlendirmeye geldi. Bunun için bir tatlı kaşığı tuz, kullandığımız beyaz peyniri tuzlu ise tuz ilavesini ona göre yapalım. Baharat olarak karabiber ve pul biber kullanıyorum. Yine bunların oranı da sizin damak zevkinize kalmış.
Şimdi tüm malzemelerin lezzetlerini birbirlerine geçirebilmeleri için güzelce karıştırmam gerekiyor. Pazılı kiş yerken her ısırıkta tüm peynir tatlarının lezzetini, kullandığımız yeşilliklerin de yine aynı şekilde tatlarını, lezzetini damağımızda hissetmemiz için itinayla karıştıralım. Şimdi buradaki püf noktasını söylüyorum. Hamuru açıp kalıba yerleştirdikten sonra üç yumurtayı harcın içine ilave edelim. Ve mümkün olduğunca yeşilliklerin kuru olmasına dikkat edelim. Hamurun mayalanması için yirmi dakika beklemek yeterli oldu. Ortamın ve havanın ısısına göre bu süre farklılık gösterecektir. Hamur açacağımız yerin üzerini biraz unlayalım ve hamurumuzun önce havasını çıkartalım. Sonra ellerimizle bastırarak hamuru hem şöyle biraz açmış olalım hem de üzerini düzlemiş olalım. Sonra merdane ile açmaya başlayabiliriz. Hamurun üstüne de biraz un serpersek çok daha kolay açılacaktır. Kullanacağımız tepsi boyutundan biraz fazlası olacak şekilde hamuru açalım. Tart hamuru yapar gibi tepsinin kenarlarını da hamurla kaplamamız gerekiyor. Bunun için de kullanacağımız tepsiyi hamuru açarken arada üzerine tutarak istediğimiz büyüklüğe gelip gelmediğini kontrol edebiliriz. Bakınız ben kontrolümü yapıyorum. Fazlası da var. Tepsinin üzerine koyduğum zaman kenarlarından taşacak şekilde açmış oldum. Yuvarlak borcam kullanıyorum. Borcamı tereyağı ile yağladım ve hazır olan hamurumu tepsiye yerleştiriyorum. Kırılmaz, kopmaz, nereye çeksen gelecek bir hamurumuz var. Kolaylıkla şekil alıyor. Önce tabanına elimizle bastırarak hamuru yerleştirelim. Sonra kenarlarını düzeltelim. Kenarlardaki fazlalığı bıçakla keserek çıkartalım ve bir kenara koyalım. Onları birazdan üzeri için kullanacağız. En kolayından pazılı kiş yapıyoruz. İsterseniz bir pazar kahvaltısına, isterseniz bir çay saatine, yanına bir salata yapıp öğlen yemeği olarak da her türlü servis edebileceğiniz bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Hamuru açıp bu şekilde tepsimize yerleştirdikten sonra yumurtasını ve baharatlarını koyduğumuz iç harcının hepsini tepsimize aktaralım ve her tarafını eşit olacak şekilde yayalım. Üzerini düzleyelim. Bol sebzeli, bol peynirli, baharatlı harika bir iç harç hazırladık. Bu arada fırınımızı yüz seksen derecede ısıtmaya başlayabiliriz. Son olarak çatalla üzerini de bu şekilde düzeltelim.
Şimdi ne yapıyorum? Hatırlarsanız tepsinin kenarlarındaki fazlalık hamurları ayırmıştık. O hamurları beze yaptım ve tekrar açtım. Şimdi bir kurabiye kalıbıyla kesiyorum. İsterseniz şeritler kesip kafeste yapılabilir. Üzerine hiçbir şey yerleştirmek istemiyorum derseniz o da olur. Ben görüntüsüyle de ilgi çekmesini, göze de hitap etmesini istediğim için bu şekilde süslemeyi seviyorum. Çiçek şeklinde bir kurabiye kalıbı kullandım. Şimdi bu kestiğim kalıpla çıkardığım çiçekleri yerleştiriyorum. Tamamen kapatmıyorum. Aralardan iç harcın görünüyor olması görüntüyü daha da güzelleştiriyor. Çiçeklerimizin pişerken nar gibi kızarması için üzerlerine yumurta sarısı sürüyorum. yüz seksen derecede fırını ısıtmaya başlamıştık. Isınmış fırında alt üst ayarda pişirelim. Pazılı kiş kırk dakika gibi bir sürede pişti. Ama bu süre sizlerin fırınında farklılık gösterebilir. Yine kolaylıkla hazırlanabilen harika bir tarifin daha sonuna geldik. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Her zaman görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.